Tabii ki fiyat demeyeceğim. Fiyat elbette etkili oldu, ödeme koşulları etkili oldu olmasına ama asıl etken şuydu ki biz elektrik satın alma sürecimizde bir tedarikçiden ziyade enerji konusunda tedarik, iş ve çözüm ortağı arıyor olduğumuzu fark ettik. Doğru olan buydu. KOLEN ve KOLEN ekibi ise buna çok hazırdı ya da meseleye zaten böyle yaklaşıyorlardı. Diğer taraftan adayların enerji sektörüne ne kadar yatırım yaptığına baktık. Bu sorunun cevabı bizim için kritikti. Yaptıkları yatırım, bir anlamda aldıkları risk, sektöre ne kadar inandıklarını, ne kadar kalıcı olacaklarını, yanımızda ne kadar kalabileceklerini gösteriyordu. Sektördeki dalgalanmalarda oyunu bozma ihtimali olanlarla çalışmamalıydık. KOLEN bu konuda bizi ikna etti. Hem elektrik hem gaz konusunda çok ciddi yatırımları var. Öyle gelip geçici olmadıkları belli. Hatta enerjiyi istikbal olarak tanımlıyorlar. Konu üzerinde o kadar çalıştım ki tüm adayların detaylarını biliyorum diyebilirim. Kolen'in Gümüşhane ve Giresun'da Akköy bir, Akköy iki ve Aladereçam hidroelektrik santralleri var. Kurulu güçleri yüz üç buçuk megawatt, iki yüz otuz üç virgül altı megawatt ve yedi virgül elli altı megawatt olmak üzere toplamda üç yüz kırk beş megawatt. Yıllık üretim kapasitesi ise bir milyar iki yüz otuz iki milyon kilowatt saat. Yine aynı bölgede Doğankent, Kürtün, Torul hidroelektrik santralleri mevcut. Kurulu güçleri yetmiş beş megawatt, seksen beş megawatt ve yüz üç megawatt olmak üzere toplamda iki yüz altmış üç megawatt. Yıllık üretim kapasitesi sekiz yüz otuz dört milyon kilowatt saat. Antalya'daki Yalnız Ardıç Hidroelektrik Santrali'nin kurulu gücü kırk iki megawatt ve yıllık enerji üretimi ise doksan sekiz milyon kilowatt saat. Bunlar gerçekten tatmin edici rakamlar. Devamı da var, hatta fazlası. Manisa'da yerli kaynak kullanan termik santrallerinin kurulu gücü beş yüz on megawatt. Yıllık üretim kapasitesi üç milyar sekiz yüz sekiz milyon kilowatt saat. Güneş enerji santralleri de var. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde pozisyonlanmış bu santrallerin kurulu gücü otuz altı virgül üç megawatt. Yıllık üretim kapasitesi ise altmış dokuz milyon kilowatt saat. bin yüz seksen sekiz megawatt kurulu güç, yaklaşık altı milyar kilowatt saat yıllık üretim hacmi bize Koloğlu Holding'in güçlü bir elektrik üreticisi olduğunu gösterdi. Tabii yatırımı süren Ankara Çayırhan'daki yine yerli kaynak termik santrallerini biz hesaba katmadık. Onu da değerlendirirsek sekiz yüz megawatt kurulu güç, beş milyar altı yüz on altı milyon kilowatt saat yıllık üretim hacmi eklendiğinde on bir milyar beş yüz otuz iki milyon kilowatt saatlik bir üretim hacmi. Fazlasıyla yeterli bir üretim gücü.
Elektrik dağıtım tarafında Koloğlu Holding, Türkiye'de lider dağıtım yapısının yüzde elli ortağı. kırk dört milyon abonenin yaklaşık on milyonuna enerji taşıyorlar. Dağıtım yapılan şehirler arasında İstanbul, Avrupa, Antalya, Sivas gibi şehirler var. Enerji konusunda iş ve çözüm ortağı deyince doğalgaz tarafı da bizi ilgilendiriyordu. İzmir ve Eskişehir illerinin gazını dağıtan grup bir buçuk milyon aboneye doğalgaz taşıyor. Bizi etkileyen bir diğer nokta şuydu. Ülkemizin kritik yatırımlarından ilk Efes Aryo yatırımını yine aynı grup yapmış. Doğalgaz arzı malum ülkemiz açısından son derece kritik. Efes Aryo yatırımıyla doğalgazı eksi yüz altmış üç santigrat derecede sıvılaştırıp hacmini altı yüz kat küçülterek sıvı halde saklıyorlar. Ülkemizin ihtiyaç duyması halinde tekrar gaz haline getirip şebekeye basıyorlar. Neden Kolen'i tercih ettik? Doğrusu tüm bunlar bizde hep pozitif etki yarattı.